Mısır'da darbeci yönetimin muhalifleri tasfiyesi devam ediyor. Son olarak muhalif olduğu gerekçesiyle tutuklu bulunan birisi daha hayatını kaybetti.
Mısır hapishanelerindeki muhalifler şüpheli ölümlere kurban gitmeye devam ediyor.
يا شباب ما انتوا ما المصورين.
Darbeci Sisi'nin hapse attığı binlerce masum insandan biri olan Muhammed Zeval, disiplin hücresinde geçirdiği üç günün ardından hayatını kaybetti. otuz dokuz yaşındaki Muhammed Zeval, Helvan Tugayları davası nedeniyle altı yıldır Tora hapishanesinde tutuklu bulunuyordu. Şüpheli bir şekilde hayatını kaybeden Muhammed Zeval'in vefat haberini Londra merkezli Necde İnsan Hakları Kuruluşu duyurdu. Açıklamada Zeval'in şüpheli ölümünün araştırılması istendi. Sisi, iki bin on üçteki darbenin ardından başta Mısır'ın seçilmiş Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi olmak üzere altmış binden fazla kişiyi hukuksuzca tutukladı. Bu tarihten itibaren hapishanelerde işkence, idam ve şüpheli ölümlerin sayısı yüzleri aştı. Muhammed Mursi de geçtiğimiz yıl mahkeme salonunda kendisine atılan iftiralara cevap verirken kalp krizi geçirerek hayatını kaybetmişti.
حقق مقصدهم نهبوا.